Döndüren gelişmeler yaşanıyor. Konsolosluklarını kapatan ülkelerin de aralarında bulunduğu dokuz ülkenin büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Hemen detayları C N N Türk muhabiri Arda Erdoğan'dan alacağız Arda.
Büşra, bir süredir Türkiye'de bulunan konsolosluklarının çeşitli gerekçelerle güvenlik gerekçelerini öne sürerek bazı ülkelerin kapatıldığı malum. Bu kapsamda diplomatik kaynaklardan edindiğimiz bilgiye göre konsolosluklarını kapatan ülkelerin de aralarında olduğu dokuz ülkenin büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Dışişleri Bakanlığı'nda yapılacak görüşmelerde söz konusu bu kapatma işlemlerinin hangi gerekçeye dayandığı, güvenlik endişelerinin olup olmadığı gibi soruları izah etmeleri muhakkak istenecektir. Dışişleri Bakanlığı'nda bir kez daha altını çizelim ki Türkiye'deki konsolosluklarını kapatan ülkelerin de aralarında olduğu dokuz ülkenin büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Dışişleri Bakanlığı'nda konsoloslukların kapatma sebeplerinin izah edilmesine dönük açıklama yapılmaları istenecektir önümüzdeki dakikalarda. Daha detaylı açıklamalar gelecek mi bizler de takip ediyor olacağız Büşra.
C N N Türk muhabiri Arda Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Önemli bir gelişme. Bakalım hangi mesajlar verilecek ve e, ne gibi açıklamalar yapılacak, biz de sizlere bilgiler geldikçe an be an aktaracağız.